Hocalarım merhabalar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hocalarım en son Atatürk inkılaplarından bahsettik. İlkelere kadar geldik. İlkelerden bahsedeceğiz. Şimdi Atatürk ilkeleri kolay aslında biliyorsunuz. Sorusu da kolay oluyor. Atatürk ilkeleriyle alakalı aslında iki tane soru kalıbınız var. Bunlardan birincisi Atatürk döneminde yapılan bir inkılabı verir. Ben tamamını değil ama büyük bir çoğunluğunu yazdım. Her ilkeyle alakalı olan inkılapları. Bunu sorar. Yani işte atıyorum halifeliğin kaldırılması hangi Atatürk ilkelerine gider ya da meclisin açılması hangi Atatürk ilkelerine gider. Burada şuna dikkat etmen gerekiyor. Bir inkılap sadece bir tane ilkeyle bağlantılıdır diye bir kural yok. Bir inkılap birden fazla ilkeyi kendi içerisinde barındırabilir. Buna dikkat edin. Birinci soru kalıbınız bu. İkinci soru kalıbınız ise ya o dönemde yaşanan bir olayı anlatıyor ya da Mustafa Kemal'in bir sözünü veriyor ve diyor ki işte bu anlatılanlardan veya bu sözden yola çıkarak hangi Atatürk ilkesine ulaşılabilir? Şimdi zaten ilkelerin mantığını çözdüğünüz zaman aslında bu soruları çözebiliyorsunuz. Fakat ben yine de her ilkeyle alakalı önemli olan anahtar kelimeleri şuraya ekledim hocalarım notunuza. Bu anahtar kelimelerden bir tanesini gördüğünüzde hangi ilkeye gitmeniz gerektiğini kavramış olacaksınız. Şimdi o zaman bu ilkelerden birincisi Cumhuriyetçilik ile başlayalım. Şimdi Cumhuriyetçilik zaten biliyorsunuz rejimin adıdır. Yani halkın seçtiği temsilciler aracılığıyla kendi kendini yönetmesini biz cumhuriyetçilik olarak tanımlayacağız. Cumhuriyetçiliğin temelinde ulus egemenliği yani demokrasi var. Bunu biliyorsunuz. En önemli unsuru seçimdir. Çünkü halkın iradesini ortaya koyduğu, net bir şekilde iradesini ortaya koyduğu yer sandık biliyorsunuz. Her kaç yılda bir seçim yapılıyorsa biz orada birilerini seçeriz. Onlar da seçilen o süre zarfında bizi yönetirler. En iyi yönetim şeklidir Mustafa Kemal'in sözü. O yüzden dikkat edin. Şu daha da önemli. Şimdi Cumhuriyetçilikte düşünce ve ifade özgürlüğü vardır. Hatta biz bu ifade özgürlüğünü sağlayabilmek amacıyla milletvekillerine dokunulmazlık veriyoruz. Biliyorsunuz ki akıllarına geleni olduğu gibi meclise dile getirebilsinler diye. Ve hocalarım Cumhuriyetçilik ilkesinin temel sonucu olarak iki tane ilke ortaya çıkmıştır. Bunlardan biri milliyetçilik, diğeri halkçılıktır. Şimdi önce halkçılık. Halkçılık demek eşitlik demektir aslında. Çok büyük oranda bunu ileride konuşacağız. O yüzden siz Cumhuriyet'te herkese oy hakkı veriyorsunuz. Yani kız erkek demeyeceksiniz. Bir yerden sonra kadın erkek eşitliği sağlanıyor bu noktada. Zengin fakir demeden, okumuş okumamış demeden herkes oy hakkına sahip olacak. Bu da beraberinde eşitliği getiriyor. Ve tabii şu da var, yani halka kendi kendini yönetme yetkisini vermiş oluyorsun. Bunu da halkçılık olarak alabiliriz. Milliyetçiliğe gitmesi ise şöyle. Sen kendi kendini yönetme hakkını kime veriyorsun?
Türk halkına, Türk milletine veriyorsun. Bu da seni milliyetçiliğe götürür. Şimdi gelelim milliyetçilik doğrultusunda yapılan inkılaplara. TBMM'nin açılması zaten doğrudan bizi cumhuriyetçiliğe götürür hocalarım. Milliyetçilik doğrultusunda dedim yalnız, cumhuriyetçilik doğrultusunda. Çünkü direkt seçim var. 21 ve 24 anayasaları her ikisinde de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir maddesi yer alır. Bu da bizi yine cumhuriyetçiliğe götürür. Saltanatın kaldırılması doğrudan cumhuriyetçilik. Çünkü babadan oğula giden bir düzeni götürüyorsun, yerine cumhuriyeti getiriyorsun. Cumhuriyetin ilanıyla uygulamaya konuldu zaten. Halifeliğin kaldırılması yine babadan oğula giden bir düzeni ortadan kaldırıyorsun, cumhuriyetçiliğe götürür. Kadınlara siyasi hakların verilmesi. Şimdi bir ülkede oy kullanan veya aday sayısını ne kadar artırırsanız o kadar cumhuriyet rejimi gelişir. Kadınların da sisteme dahil edilmesiyle beraber, siyasi hakların verilmesiyle beraber cumhuriyet rejimi daha da güçleniyor. Siyasi partilerin kurulması demek, farklı görüşlerin mecliste temsil edilmesi demek. Ne kadar çok farklı görüş, ne kadar renklilik olursa mecliste o kadar cumhuriyet rejimi iyi işliyor demektir hocalarım. O yüzden bu da cumhuriyetçiliğe gider. Ve seçim yaşının düşürülmesi. Seçim yaşının düşürülmesi oy kullanan insan sayısını artırır. Ne kadar çok katılım olur, ne kadar çok insan oy kullanırsa bu da yine aynı oranda cumhuriyet rejimini güçlendirir. Şimdi gelelim cumhuriyetçilikle ilgili anahtar kelimelere. Bak, seçme seçimi hakkı zaten direkt alırsın. Meclis, TBMM, milletvekilleri, milli egemenlik, milli irade zaten ikisi de aynı noktaya gider. Demokrasi, saltanat ya da monarşinin olumsuz yönlerinden bahsediyorsa size bilin ki cumhuriyetçilik ilkesini soruyordur. Yani seçim ve seçime dair her şey aslında bizi cumhuriyetçilik ilkesine götürür. Cumhuriyetçilik böyle. Şimdi gelelim bir diğer Atatürk ilkesine, o da milliyetçilik. Hocalarım, Atatürk milliyetçiliği aslında subjektif milliyetçilik olarak tanımlanır. O da şöyle aslında. Şimdi Mustafa Kemal milliyetçiliğin tanımını yaparken ırk üzerinden gitmez. Yani en basit örneği şudur. Ne mutlu Türk ırkına demiyor. Ne mutlu Türk'üm diyene. Mustafa Kemal Türkçülüğü şöyle tanımlıyor aslında. 3 tane ortak unsurumuz var. Bak, ortak kültür, ortak geçmiş yani tarihi ve ortak kader. Diyor ki eğer biz aynı kültürü yaşıyorsak, aynı geçmişi paylaşıyorsak, aynı kaderi yaşadıysak bu coğrafyada o zaman biz Türk milletini oluştururuz. Yani kan olarak, ırk olarak aslında Türk olup olmaman değil, hissetmenle alakalı bir şey. Aynı kültürün içerisinde, yani törenin içerisinde yoğrulduysak, aynı tarihi paylaştıysak, aynı kaderin içerisinde yer alıyorsak bu Türk milletidir. O zaman şuna çok dikkat et. Atatürk milliyetçiliğinde asla ırkçı anlayış yoktur hocalarım. Yani böyle faşist bir anlayış değildir. Devam edelim bunun dışında. Şu üçüne dikkat et. Ha bu arada bak, bu üçü arasında asla din yoktur, tamam mı? Çünkü din birlikteliği dediğin andan itibaren din her şeyin üzerinde bir unsurdur biliyorsunuz. Bu sizi doğrudan milliyetçiliğe yalnız İslamcılığa götürmüş olur. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında vatan millet sevgisi milli birlik ve beraberliğe dayanır. Bunu yakalarsın. Şunun altını çiz. Bak ne diyor? Ulusal mücadelede uygulamaya konulan ilk Atatürk ilkesidir. Hocalarım, milliyetçilik ilk uygulamaya koyduğumuz ilkedir. Çünkü neden biliyor musunuz? Biz en başta yola ne diye çıktık? Ta Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığı diyerek yola çıktık. Milletin bağımsızlığı, yani Türk milletinin bağımsızlığını sağlamaya çalışıyorsun. O yüzden ulusal bağımsızlık, milli bağımsızlık dediğin andan itibaren seni milliyetçiliğe götürür. Dikkat et. Din birlikteliği değil, birlikte yaşama arzusuna dayanılır. Biraz önce bahsettiğim olay. Türk ırkının üstünlüğüne değil, ulusların eşitliğine dayanılır. Ve yayılmacı yani emperyalist değildir, ulusal bağımsızlığı savunur. Yani milliyetçiliktir ama Turancılık değildir. Hani böyle bütün Türkleri toplayalım, şöyle olsun böyle olsun. Hayır, bu topraklar içerisinde Türk milleti özgürce yaşasın modunda takılacaklar. Şimdi milliyetçilik çerçevesinde neler yaptık? Meclisin açılması, bak biraz önce Cumhuriyet olarak değerlendirdik. Çünkü seçim vardı. Burada milliyetçilik neden? Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türklerin kurduğu bir meclis, milliyetçiliğe götürür. Misak-ı Milli ulusal bağımsızlıktır. Türk milletinin ulusal bağımsızlığıdır milliyetçilik. İstiklal Marşı zaten milli marşımız, milliyetçilik olur. Kapitülasyonların kaldırılması Türk milletinin ekonomik bağımsızlığını ifade eder, milliyetçiliğe gider. Tevhidi tedrisat ümmetçi eğitim anlayışından milli eğitim anlayışına gider, milliyetçiliktir. <coughs> Kabotaj Kanunu aynı mantık, kapitülasyonların kaldırılması gibi ekonomik bağımsızlığımızı öngördüğü için milliyetçilik. Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, bunları zaten yakalarsın. Ve Türk parasının değerini koruma kanunu yine bizi milliyetçiliğe götürür. Çünkü ekonomik bağımsızlık, yani aynı kapitülasyonların kaldırılması gibi değerlendirir. Şimdi hocalarım, gelelim milliyetçilikle ilgili anahtar kelimelere. Eğer bize birlik beraberlikten bahsediyorsa, Türk milletinin birlikteliği işte aynı kader içerisinde. Bağımsızlık yani ulusal bağımsızlık. Bu ulusal bağımsızlık diye de yazabilir, milli bağımsızlık diye de yazabilir. Tamam. Milli tarih, milli dil ya da ulusal benlikten bahsediyorsa bunların tamamı bizi milliyetçilik ilkesine götürür. Bunlara dikkat ederseniz gelen paragrafa göre herhangi bir problem yaşamazsınız. Evet, şimdi hocalarım milliyetçilikten sonra gelelim bir diğer Atatürk ilkesine, tabii ki de halkçılık. Şimdi halkçılık denildiği zaman aslında biraz önce de bahsettiğim gibi en temelde bizi eşitliğe götürüyor. Bak beraber özelliklerine bakalım. Toplumu oluşturan bireyler arasındaki ayrıcalıkların kaldırılmasıdır. Her ne konu olursa olsun, yani ne dine, ne ırka, ne zengin fakir, ne kız erkek, hiçbir konuda halk arasında, millet arasında ayrımcılık yapılmayacak. Herkes eşit olacak. Din, dil, ırk ayrımı gözetmez. Her türlü sınıfsal farklılığı reddeder. Biraz önce bahsettiğim olay. Tabi bu durum, yani eğer bu farklılıkların tamamını ortadan kaldırırsanız iç barışı ve sosyal adaleti de zaten sağlamış olursunuz.
Hocalarım, halkçılık ilkesi, şu son maddeye çok çok dikkat edin. Cumhuriyetçiliğin ve milliyetçiliğin temel sonucu olarak ortaya çıkar. Çünkü cumhuriyetçilikte hani biraz önce bahsettik ya, herkese oy kullanma hakkını veriyorsunuz. Aday olma hakkını da veriyorsunuz aslında. O yüzden bu bize halkçılığa götürür. Milliyetçilikte de zaten senin yatırım yaptığın Türk milleti, yani Türk halkına yatırım yapıyorsun. Ve halkın arasında eşitliği sağlarsan birlik beraberlik beraberinde gelir. O yüzden milliyetçiliğin sonucu olarak da yine halkçılık ortaya çıkar. Şimdi gelelim halkçılık doğrultusunda yapılan inkılaplara. Buradan bahsediyorken bir bilgi daha ekleyeceğim. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile beraber eğitim öğretimde evet birlik sağlandı. Aynı zamanda eşitlik geldi hocalarım. Yani siz hangi dine inanıyorsanız inanın, Milli Eğitim'in okullarında eğitim alabiliyorsunuz. Mesela önceden böyle değildi. Bir gayrimüslim çocuğu medreseye gidemezdi gibi. Aşar vergisinin kaldırılması, bundan daha önce bahsettim. Şer'i vergi oldu hocalarım. Müslümanlar alınır, gayrimüslimler alınmaz. Bu yüzden bu verginin kaldırılması eşitliği getirir, halkçılık olur. Türk Medeni Kanunu'yla kadın erkek eşitliği geldi. O yüzden halkçılığa gider. Yeni Türk harflerinin kabulü. Yani dini bir alfabeden tarafsız bir alfabeye geçmek gibi yorumlamak gerekiyor. Bu da halkçılığa, eşitliğe gider. Çünkü Müslümanlar da var, bu topraklarda yaşayan inanmayanlar da var. Millet mekteplerinin açılması, herkese eşit ve ücretsiz eğitim, tevhidi tedrisat gibi düşünün. O yüzden bizi milliyetçiye, halkçılığa götürür. Halk evlerinin açılması yine aynı mantık. Toprak reformu. Burada şunu ekleyeceğim. Şimdi hocalarım, halkçılık da aynı zamanda topluma hizmet de vardır. Yani siz toplumun, halkın refah seviyesini artırmak adına bir adım atıyorsanız bu sizi doğrudan halkçılığa götürür. Toprak reformu evet gerçekleşemedi, bunu biliyorsunuz. Fakat toprak reformu ile ilgili çalışmaların yapılmış olması ya da köylüye toprak dağıtma çabaları halkın arasında bir eşitliği sağlayacaktır. Çünkü çok zengin ile çok fakiri ekarde etmiş oluyorsunuz. Bu da beraberinde size halkçılığa getiriyor. Tabii de şey de var, halka yatırım yapıyor olmanız. Yani mesela ücretsiz eğitim hakkı da halkçılıktır. Ücretsiz sağlık hizmeti de halkçılıktır. Zengin ol, fakir ol, hangi dine inanırsan inan, her ne olursan ol mesela sağlık hizmetinden yararlanabiliyorsun. Bu da aslında seni halkçılığa götürüyor. Soyadı kanunu eşitliği getirir dedik, hatırlıyorsunuz. O yüzden halkçılığa gider. Kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi, kadın erkek eşitliği halkçılığa gider. Ayrıcalık belirten ünvanların kaldırılması zaten toplumsal ayrışmanın önüne geçer. O yüzden halkçılık olur. Şimdi gelelim halkçılıkla ilgili anahtar kelimelerimize. Tabii ki de en başta eşitlik var. Fakat bunun dışında sosyal devlet, yani işte ücretsiz sağlık hizmetleri, ücretsiz eğitim hizmetleri gibi topluma hizmet, halkın refahı, üçü de aynı şeyi söyler aslında. Bunların tamamı sizi yine halkçılığa götürür. Toplumsal dayanışma ancak eşitlikte olur. Kutuplaşmalar, gruplaşmalar yoksa olur. O yüzden yine halkçılık. Bak, sınıf ayrımı, zümrelerin ayrımı, imtiyazlar ve çatışmalar, bunların olumsuzluklarından bahsediyorsa yine bizi nereye götürecektir? Halkçılık ilkesine götürecektir. O yüzden bunlara dikkat edeceğiz.
Şimdi gelelim laikliğe. Ülkemize en çok yanlış anlaşılan Atatürk ilkesine. Hocalarım, laiklik biliyorsunuz en temel, en basit tanımıyla din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasına verilen isimdir. Fakat burada din ve devlet işleri birbirinden ayrılır derken anlatılmaya çalışılan şudur aslında. Devlet din kurallarıyla değil, akıl, bilim ve ileri teknolojiyle yönetilmelidir. Yani devleti yönetenlerin dinine karışmıyor aslında. Sen Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakan ya da herhangi bir memur olaraktan devletin içerisinde ister Müslüman ol, ister Hristiyan ol, ister inanma, istersen taşa tap, yani bunun bir önemi yok. Yeter ki devleti inandığın dinin kurallarıyla değil, akıl, bilim ve ileri teknolojiyle yönet. Mantık bu aslında. Bak, devlet düzeni ve hukuk kurallarının dine dayandırılmamasıdır laiklik. Ve en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur. Kişilere din ve vicdan özgürlüğü sağlar. Yani siz laikliğin olduğu bir ülkede istediğiniz dine inanır, istediğiniz dine inanmazsınız. Ama mesela şeriatla yönetilen bir ülkede böyle bir şey yapmanız çok mümkün değildir. Ve hocalarım, teokratik yönetimin tam zıttıdır. Zaten teokrasi devletin din kurallarıyla yönetilmesidir. Eğer devleti din kurallarıyla yönetmiyorsanız bu da sizi zaten laikliğe götürür. Şimdi gelelim laiklik doğrultusunda yapılanlara. Saltanatın kaldırılması laikliktir. Bak, saltanatın kaldırılması niye laiklik dediğim zaman bana halifeliği söylüyorsunuz. Ama halifelik ve saltanat ayrıldı birbirinden. Ona rağmen saltanatın kaldırılması neden laikliğe gider? Neden biliyor musunuz? Bu çok güzel bir sınav sorusu olur bence, kut anlayışından dolayı. Çünkü verasette kut var, değil mi? Osmanlı kutu devam ettiriyor. Yani dini bir şey var işin içerisinde. Allah'ın emaneti olarak halkı görüyorsunuz. Saltanatın kaldırılması kutun bitişi demektir. O yüzden laikliktir. Tamam. Halifeliğin kaldırılması doğrudan laiklik. Tevhid-i tedrisat ümmetçi eğitim anlayışından milli eğitim anlayışına geçtim. O yüzden laikliğe gider. Şeriye ve Evkaf Vekaleti zaten şeriye yani din işleri bakanlığı gibi bir bakanlıktı. Bunun kaldırılması bir de din işleri değil de şeriat işleri, hani direkt İslamiyet'le alakalı, bizi laikliğe götürür. Medreselerin kapatılması yine laiklik olur. Tekke, zaviye, türbeler direkt laikliğe gider. Kılık kıyafet ve şapka kanunu dini kıyafetlerden farklı bir kıyafete geçildiği için laikliğe gider. Medeni kanunun kabul edilmesiyle beraber şeriat hayatımızdan çıkar ve laiklik olur. Dini içerikli ünvanların yasaklanması, hatırlıyorsunuz Şeyh, Molla, Derviş gibi. Hatta bu ünvanlar tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasıyla yasaklanmıştı. O da bizi laikliğe götürür. 24 Anayasası'nda yapılan iki değişiklik. Bak şu ikisi 1928 değişikliği. Önce onları konuşalım. Hem devletin dini İslam'dır ibaresinin anayasadan çıkartılması hem de milletvekillerinin yemin şeklinin değiştirilmesi. Eskiden hatırlayın din üzerine vallahi billahi tillahi diye yemin ediyorken yeni yapılan düzenlemeyle namusum ve şerefim üzerine and içerim demeye başlayacaklar. Bu da bizi laikliğe götürür.
Ve yine 1937'de anayasaya laiklik ilkesinin girmesi laiklikle alakalıdır. Tabi 37'de aslında bütün Atatürk ilkeleri ekleniyor ama burada laikliği konuştuğumuz için ben laiklikten bahsediyorum. Şimdi gelelim laiklikle alakalı anahtar kelimelerimize. Hocalarım eğer akıl ve bilimden bahsediyorsa devletin bununla yönetilmesinden, din kurallarından, vicdan özgürlüğünden, biraz önce bahsettiğim olay, inançtan ve irtica, irtica gericilik demektir biliyorsunuz. Eğer dini gerekçe göstererekten toplumu geriye sürüklemeye çalışıyorsanız bu irtica hareketi olur. Bunun olumsuz yönlerinden bahsediyorsa sizi tabii ki de laiklik ilkesine götürür. Laiklikle alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim devletçiliğe. Hocalarım devletçilik ilkesinde şöyle, devletin cebinden kar amaçlı, yatırım amaçlı para çıkacak. Temel kural budur aslında. Bak ne diyor? Devletin ekonomiye doğrudan müdahale etmesi devletçiliktir. Şimdi burada yatırımlar devlet eliyle yapılmasını öngörür. Bir de şu ikisine dikkat et. Ondan sonra toparlayacağım. Bak ne diyor? Devletçilikte özel girişim engellenmez. Yani hocalarım eğer halkın içerisinde herhangi bir sektörde özel yatırım varsa devlet müdahale etmez. Özel yatırım olsun, yani insanlar yatırım yapsın, fabrikalar açsın, işletmeler kursun vesaire vesaire. Ama halktan birileri yapamıyorsa bunu, para yoksa mecbur devlet devreye girer ve o alanda yatırım yapmaya başlar. Aynı mantıkla yine devletçilik yabancı sermayenin önünde değildir. Yani dışarıdan herhangi bir sektörel alanda yatırım geliyorsa buyursun gelsin, gelmiyorsa, içeride de kimse yatırım yapamıyorsa yapacak hiçbir şey yok der ve devlet devreye girer. Yani devletçilik ilkesinde devletin cebinden öyle ya da böyle para çıkacak ama kar amaçlı, yatırım amaçlı para çıkacak. Burası çok önemli. Şimdi birazdan bununla alakalı konuşacağız. Bak önce bir bakalım devletçilik çerçevesinde yapılan inkılaplara. Ha bu arada devletçilik biliyorsunuz ki uygulamaya konulan, buraya yazmamışım, en son Atatürk ilkesidir. Bak ilk uygulamaya koyduğumuz milliyetçiliktir. Çünkü her şey milletin bağımsızlığı diyerek başladı. Buraya ilk diyelim. En son uygulamaya konulan devletçilik. Çünkü devletçilik 1930'dan itibaren uygulanmaya başlar. O da biliyorsunuz ABD'de yaşanan o ekonomik krizin Türkiye'ye etkilerinden dolayı. Şimdi bak burada ne diyor devletçilikle alakalı? Tarım alanında destekleyici kanunların çıkartılması devletçilik olur. Yabancı şirketlerin satın alınması, bak devlet kar amacıyla bir şey satın alıyor, kamulaştırıyor ve kendi kullanıyor. Devletçiliğe gider. Tabii milliyetçiliğe de gider yabancı şirketlerin satın alması, çünkü Türk milletine ait olmuş oluyor. Bak burası önemli. Devletin eğitim, sağlık, güvenlik gibi alanlarda yatırımda bulunması. Şimdi hocalarım şuna çok dikkat edin. Devletçilik her zaman olmak zorunda. Sadece dozajı ayarlanır. Bazen devletçilik çok üst seviyelerde olur. Ülkede ekonomik kriz varsa bazen alt seviyelerde olur. Şöyle düşünün. Mesela hepiniz öğretmensiniz değil mi? Sosyal bilgiler, tarih öğretmenliği öğretmenlerisiniz. Peki neden hepiniz de kendi okullarınızı açmıyorsunuz?
Neden devlete atanmaya uğraşıyorsunuz? Çünkü paranız yok. Yani sermayeniz yok. Yani hocalarım herkes her alanda yatırım yapamaz. Mesela her doktor kendi hastanesini, kendi muayenehanesini kuramaz. Her öğretmen kendi okulunu, kendi dershanesini kuramaz, değil mi? İlla ki bizim bir yerde devletle anlaşmamız gerekiyor. İşte devletçilik burada devreye giriyor. Devlet diyor ki kardeşim diyor, bende para var. Sen de eğitimcisin veya doktorsun. Gel diyor işbirliği yapalım seninle. Ben yatırımı yapayım, hastaneyi, okulu kurayım. Sen de gel burada çalış, burayı işletelim, beraber para kazanalım. Bak beraber para kazanalım yatırım amacıyla. Buraya kadar her şey devletçiliktir. Sonra devlet okulu açtı, hastaneyi açtı, öğretmenlerle, doktorlarla anlaştı. Herkes geldi çalışmaya başladı. Orası bir ticarethane. Fakat devlet bir anda vazgeçti. Dedi ki kardeşim ben para kazanmak istemiyorum. Halka ücretsiz sağlık hizmeti veriyorum. Halka ücretsiz eğitim veriyorum. Hop halkçılığa gitti. Ama o ana kadar olan her şey devletçiliktir. Devlet gerektiğinde halkla işbirliği yapar. Emek senden, para benden muhabbeti. Böylece devletçilik ilkesi hayatımıza girer. Bu her alan için böyledir aslında. Eğitim, sağlık, güvenlik ve benzeri. Tamam. Devletin fabrikalar açması zaten doğrudan devletçilik. Yani sadece fabrika olarak düşünmemek gerekiyor. 5 yıllık sanayi planı çerçevesinde devlet yatırımları başladı. Sümerbank aracılığıyla biliyorsunuz devlet yatırım yapıyordu. O da yine devletçiliğe gider. Maden tetkik aramanın kurulması da yine bizi devletçiliğe götürür. Şimdi gelelim devletçilikle ilgili anahtar kelimelerimize. Bak ne diyor? Milli kalkınma. Zaten devletçiliğin temel amacı ülkenin kalkınmasını sağlamak. Bunun dışında devlet yatırımları direkt devletçilik gider. Ekonomik refah, ekonominin refaha ermesi, devlet yatırım yapar, fabrikalar şunlar bunlar, insanlar para kazanmaya başlar. Ekonomik bir refah gelir ülkeye. Sosyal devlet anlayışı yine devletin yatırımlarından kaynaklı ve teşebbüs, devlet teşebbüsü dediği andan itibaren sizi devletçilik ilkesine götürür. Şuraya yazdığıma dikkat edin, olur mu? İlk uygulamaya konulan Atatürk ilkesi derse milliyetçiliğe, en son uygulamaya konulan Atatürk ilkesi derse devletçiliğe gidiyoruz. Buna özellikle dikkat edin. Şimdi gelelim inkılapçılığa. Hocalarım inkılapçılıkta ise şöyle, topluma çağdaş ve modern değerler kazandırmayı amaçlayan bir Atatürk ilkesidir. Yani aslında şöyle, çağa uygun yaşıyorsanız eğer bu inkılapçılık oluyor. Şimdi inkılapçılıkta şöyle bir şey var. Bak diyor ki akıl ve bilimin yol gösterdiği şekilde çağdaşlaşmayı amaçlar. Evet, çağdaşlaşmak demek çağa uygun, yaşadığınız asra uygun bir şekilde yaşıyorsunuz demek. Fakat inkılapçılığın şöyle bir özelliği var. Mesela biz şu an inkılapçılığı gerçekleştirebilmek amacıyla bizden daha ileri seviyede oldukları için nereye örnek almaya çalışıyoruz, takip etmeye çalışıyoruz? Batı'yı. Yani bunu sadece kültürel anlamda düşünme. Mesela Batı'nın teknolojisi daha iyi bizden. Biz onları takip etmeye çalışıyoruz. Teknoloji anlamında daha da çok gelişmeye çalışıyoruz veya sanayi alanında veya herhangi bir sektörde. Diyelim ki bir gün Batı'yı yakaladık, hatta geçtik. Onlardan daha iyiyiz birçok sektörde. Peki o zaman inkılapçılık bitiyor mu? Hedefine ulaşmış mı oluyor? Hayır hocalarım. Çünkü sen ben artık oldum diye durduğun an yine çağın gerisinde kalmaya başlarsın. O yüzden inkılapçılığın en temel özelliklerinden bir tanesi değişen şartlara göre kendini yenileyen bir yapıya sahiptir. Yani dinamiktir. Yani siz dünyanın en iyisi dahi olsanız bu kez kendinizle rekabet etmeye başlamanız ve daha ileriye seviye götürmeniz gerekiyor. İnkılapçılıkta sürekli olarak bir adım öteye gitmek vardır. Evet, ne yazık ki daha o seviyeye gelemedik. Şu an mesela Batı'yı ya da Doğu'nun teknolojisi, Çin, Japon, onları kastediyorum. Yakalamaya çalışıyoruz. Bir gün hepsini yakaladınız, en iyisi sizsiniz. İnkılapçılık orada bitmez. Daha da ileriye taşımak için devam eder. Ve hocalarım, inkılapçılık Atatürk'ün bütün ilkelerini bünyesinde bulundurur. Çünkü Atatürk'ün bütün ilkelerinin amacı Türk toplumunun çağdaş bir yaşam seviyesine ulaşmasıdır. Bu devletçilik alanında yaptığı yatırımlar da olur, milliyetçilikle alakalı yapılanlar da olur, cumhuriyetçilik rejimin getirdikleri de olur. Şimdi gelelim inkılapçılık çerçevesinde yapılanlara. Şimdi şu tabii ki önemli. Atatürk döneminde yapılan bütün inkılaplar inkılapçılığa girer. Ama ÖSYM sana sordu işte tevhid-i tedrisat nedir? Pat inkılapçılık. Soyadı kanunu nedir? Pat inkılapçılık. <laughs> Hayır tabii ki de. Şimdi inkılapçılığın temelinde en azından bir süreliğine bizim batıyı örnek almamız var ya, onları yakalayana kadar. O yüzden aslında şu batıdan getirilenleri biz inkılapçılık diye değerlendireceğiz çıkan sorularda. Yani bak, ulusal saat ve takvim. Nereden getirdin abi saati ve takvimi? Batıdan. Ölçü birimleri, evet ulusal ama uluslararası ölçü birimlerini aldın geldin. İnkılapçılık. Uluslararası rakamlar, hafta tatilinin pazara çekilmesi, yani batıyla uyum sağlamak adına doğrudan batıdan getirdiğiniz her şey sizi inkılapçılığa götürür. Şimdi gelelim inkılapçılıkla ilgili anahtar kelimelerimize. İlerleme zaten en temeli hocalarım, amacımız bu. Bak modernizm, akıl, bilim, akıl ve bilim laiklikte de vardı hatırlıyorsunuz. Çağdaşlaşmak, uygar medeniyetler seviyesine ulaşmak, medenileşmek, muasır medeniyetler, muasır gelişmiş demek, gelişmiş medeniyetler seviyesine çıkmak ve dinamik olmak hocalarım sizi doğrudan inkılapçılığa götürür. Şimdi inkılapçılıkla ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hocalarım bu saydığımız 6 tane Atatürk ilkesinin dışında bir de bütünleyici ilkeler var. Şimdi ben buraya bütünleyici ilkeleri yazdım. Aha da buradakiler. Bu bütünleyici ilkelerin hangi temel ilkelere gittiğini bileceksiniz. Hadi beraber bakalım. Yani size mesela eğer ulusal egemenlikten, demokrasiden bahsediyorsa bu cumhuriyetçilik ve halkçılığa gider. Ama ulusal bağımsızlık diyorsa o zaman sadece milliyetçiliğe gidersiniz. Bu ikisine dikkat edin.
Birlik beraberlikten bahsediyorsa hem milliyetçilik, Türk milletinin birlik beraberliği, hem halkçılık. Çünkü eşitliğin olduğu yerde birlik beraberlik olur dedik. Yurtta barış, dünyada barış diyorsa eğer milliyetçilik ve halkçılığa gider. Yine akıl ve bilimden bahsediyorsa hem laikliğe gider, laiklikte akıl, bilim ve ileri teknolojiyle devletin yönetilmesi vardı. Hem de inkılapçılık, aynı mantık yine devletin akıl, bilim ve ileri teknolojiyle hareket etmesi. Çağdaşlaşmak veya batılılaşmaktan bahsediyorsa yine inkılapçılık ve laiklik, çünkü akıl ve bilimi ön planda tutar. Ama size insan ve insanlık sevgisi diyor ise o zaman Atatürk'ün bütün ilkelerini bünyesinde bulundurur. Bu ayrıma dikkat edin. Şimdi böylece Atatürk ilkelerini ve bütünleyici ilkeleri toparlamış olduk. Hocalarım, bir sonraki dersimize Mustafa Kemal'in hayatından bahsedeceğiz. Muhtemelen bir ders saati de o sürecektir. Çünkü zaten siyasi hayatını, askeri kariyerini biliyorsunuz. Burada bir daha vermeyeceğim bu arada onları. Yani ders notlarına, kitaplara yazılır ama gerek yok burada tekrar konuşmamıza. Zaten ilk atandığı yerden başladık. Ölümüne kadar her şeyi konuşacağız. Dış şeyi de anlatacağım. Atatürk'ün hayatını ve eserlerini bitirdikten sonra da Atatürk dönemi Türk dış politikasına geçeceğim. Onu da bitirince Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi, onun da arkasından Avrupa Tarihi diyerek ilerleyeceğiz. O zaman bir sonraki dersimize görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.